Çağan gelene kadar bari biz oynayalım. Nereye gidiyoruz lan? He.
Ne?
Lan! Öldüm ya, gel şuna.
Dur oğlum.
Ha, tamam. Sen tut lan bari şunu.
Hayır.
Böyle ben şiflokla oynayacağım kanka.
Al.
Allah basamadım.
Ben tutayım oyunu. Birazcık da sen oyna.
Bekle, tam böyle geçeceğim. Bekle bekle. Kolumdan ağır görebiliyor musun? Basamadım. Al tut şunu.
<laughs> Yok tamam geç.
Ah, profesyonel halimi nereden geri geldi?
Oğlum bana çok kötü geldi.
Biliyorum. Aa, burada düz yürüsek de oluyormuş. Aa!
Tamam sıra bende.
Bekle. Ya, gel ya. Ver şunu bana. Ay kim arıyor? Hayır. Neyse ben de böyle oynayayım.
Alarm. Oğlum çekil çek.
Tamam tamam.
Alarm.
Hadi hadi oyna oyna arkadaşlar devam.
90.
Arkadaşlar devamının ne olduğunu çok merak ediyorum. Hadi hadi hadi. Saat kaç lan? Bir dakika.
8 tam.
Tam 8 lan hem de. Şansa gel.
Alarm kurmuştum da.
Kanka saat 3:40. Ay saat 3:40 diyorum.
Ne?
Kanka süre tutmuştum ya 3:40 şu anda. Yani şu anda tam 3:40. Ay 3 dakika 40 saniye. Au. 3 saat 40 dakika. Hadi hadi devam ki hele dostum. Çorap giydin mi?
Evet tabii ki. O floor 3'e geliyoruz.
Aa yanında kız var.
Ama yanındaki kızı geçmeliyim hemen.
Geçtik. Woohoo. Lan.
101. stage.
Aa. Aa arkada ay aşağıda kulübe var.
Ha nerede?
Bak.
Aa. Ben oraya atlayacağım.
Lan. <laughs>
Niye beni çekiyor?
Ne bileyim. Beklesene geliyorum. Arkadaşlar şu anda ben tuvalete gideceğim. Siz izleyin. Ben geliyorum.
Görünüyor mu?
Klozet kapağını kapa. Klozet kapağını kapa. Yoksa kedi mi?
Geliyorum ama sakin ol.
Elini yıkadın mı?
Evet. Abi bekle, klozet kapağını kapatalım.
He. İyi ki demişim
Tamam, kapadım. Şero nerede lan?
sana.
Ah! Allah düşüyorum. Düşüyorum. Ne yapıyorsunuz? Kaçtasın? Nereden bakıyoruz lan?
He?
Kaçıncı seviyedesin?
129.
Well.
Ve daha 9 dakika var.
Aynen. Şarjım bitiyor.
Senin mi? Yüzde kaç?
10. Böyle ekran parlaklığını düşüreyim. Zaten en düşükte.
<laughs>
Tam durdur bunu. Devam. Kanka ne kadar ok varmış be. Ciğerim soğudu oklardan.
650 tane ok var.
<laughs> Yok lan, 650'den fazla.
Yok, 650 tane ok var çünkü şey 600 her stage'in göstergesi şey checkpoint oktan böyle
650 tane stage yok ki, daha fazla.
her 650 stage konuyor.
6 Aa, 668 değil miydi?
Yok yok.
Yeni uyanmış tatlı gözler.
Hayır.
Kandırdım zaten saat kaç lan? Saat 8.30. 8.30 değil lan 8. Öğlen 8 bu arada şurada bakın. Ay öğlen 8 diyorum, akşam 8.
Öğlen 8 mi var?
<laughs> Evet.
Sabah 8 var sabah.
Evet.
Öğlen 8 ne ya?
<laughs> Beklesene.
Ne oluyor?
Ha, tamam siz izleyin arkadaşlar. Ben şuradaki hedefi vurmaya çalışacağım.
Sen hedef olmanı izlesinler bence.
Yok yok. Siz izlesin. Yani zaten bu videonun başlığı şöyle olacak. Çağan Roblox oynarsa.
Neden?
Ne bileyim oğlum. Ne Gacha Life'da adamlar babam karakter yaparsa falan yapmışlar. Ben de Çağan video yaparsa. İğrenç olur da büyük ihtimalle.
Ben
Benim videomla alakam yok yani. Bak kurşun. Oğlum 3 kurşun. 3 kurşun var ya. Dördüncüyü kaybettim.
Kanka 124 megabayt inmiş.
Ha. Kaç gigabyte? Ay megabyte.
124 megabayt inmiş. Şu an 16 megabayt kaldı.
Kanka 100. Aynen. Sonra kanka ben eve gidince oynarız. Ama yarın. Oha ne kadar sekti. Kanka buradan düşmedi. Gitmedi kanka.
Ben Minecraft'ı bitirmeye çalışacağım.
Lan gitmiyor. Ben bu
Ben şimdi iOS kullanıyorum ya tablette.
He.
Bazen Android'u özlüyorum çünkü Android'de o bedava inme falan yok.
iOS'ta yok mu bedava?
Yok.
Kötü oldu.
Ama baksana sana bir şey göstereyim mi? Şans oyunu falan dedim ama böyle zıplayarak geçebiliyormuşum.
Ha.
<laughs>
iOS ve Android. Selam chat. Oğlum. Ya sana gelir bir de laptopa gelir diye kamerayı sıkamıyorum. Aa vurdum düştü. Sonunda düştü. Aa ezik kutu. Şimdi buradayken bu. Düşme. Vurursam bitiyor kanka. Sadece vuram.
Ben de onu oynayasım geldi. O yüzden videoyu bitir. Çünkü
Bekle 10 dakika olduysa bitiriyorum.
reklam mı koyacağım?
Evet. <laughs>
Para
Biliyorum, onun için kamerayı ateş edeceğim. Allah. Bana para verin lan YouTube.
Ama bir daha geçelim hadi.
Bu oyuncak tabanca bu arada, gerçek değil. Bakın oyuncak. Hatta içini açayım. Bakın hiçbir şey yok içinde. Sıkarım lan size. Var ya gebertirim oğlum. Bekleyin, bir şey buldum.
Biliyorum.
Kanka o kurşun sana mı sekti?
Hı hı.
<laughs> Evet. Sıkarım lan size. Like atın. Like atacaksınız lan. Like atacaksınız yoksa size sıkarım. Heh. Lan. Ha, tamam.
Dur, 200. Stage'e gelelim, öyle bitirelim.
Kaçıncı stage'desin? 180 mi? Oha. Kanka en fazla bir dakikada geçmen gerekiyor. Video çünkü 11 dakika oldu. Kanka 30 saniyede geçmen gerekiyor.
Tabii ki de geçiyorum.
Kaçıncı stage'desin? 180. Kanka 10'a 17 stage 20 saniyede geç 250 tüm kumbarandaki tüm param senin.
Kaç lira var?
Kanka bir 150 falan var.
150 lira mı? O kadar mı?
<laughs> Evet, harcadım 1000 liraya kamerayı harcadım.
Kamera mı aldın?
Kanka 5 saniye, hadi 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 yaparsın.
Yok.
Arkadaşlar görüşürüz.